Mehmet Barlas, İlber Ortaylı neden önüne gelene cahil diyor acaba? Geçen hafta olup bitenlerin uzak tarihte kalmış gibi unutulduğu bir dünyamız var. Bunun nedeni yazılı hafızamızın pek olmamasına bağlanabilir. Herhalde bu nedenle sevgili İlber Ortaylı önüne çıkan herkese cahil diyor. Bakalım bu sorunumuzu sosyal medyadaki yüz kırk harflik mesajlarla aşabilecek miyiz? Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasından önceki günlerden birinde, siyasete meraklı bir arkadaş topluluğunda bazıları Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmaması gerektiğini savunurken, Özal ve Demirel'in Cumhurbaşkanı olmaları ertesinde geride bıraktıkları partilerinin nasıl eridiğini hatırlatıyorlardı. Üstelik halk seçti. Ben Erdoğan'ın şu andaki durumu ne Özal'a ne de Demirel'e benziyor. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması ihtimalini, bin dokuz yüz ellide Celal Bayar'ın Demokrat Parti Genel Başkanlığını bırakıp Cumhurbaşkanı olmasıyla karşılaştırmalıyız demiştim. Konuşmalar ilerleyince anladım ki herkes kendi yaşadığı ve hatırladığı dönemle bugünü karşılaştırmayı yeğ tutuyor. O toplulukta bin dokuz yüz ellinin Mayıs ayında olanları hatırlayan pek yoktu. Daha sonra olayların içinde yaşamış kişilerin anılarından ve dönemi irdeleyen monografilerinden birkaç tanesini kitaplığımdan alıp bunların sayfaları arasında yine dolaşırken kendi kendime de kitaplar okunup unutulmaları için mi yayınlanır diye sormuştum. Kitaplar, kitaplar. Örneğin Cihat Baban'ın Politika Galerisi'nde, Emin Karakuş'un İşte Ankara'sında, Faik Ahmet Barutçu'nun Siyasi Anılarında, Samet Ağaoğlu'nun Arkadaşım Menderes'inde, Orhan Erkanlı'nın Askeri Demokrasisi'nde, Sadi Koçaş'ın Atatürk'ten on iki Mart'ısında ve böyle yüzlerce kitapta. Demokrat Parti, Bayar ve Menderes öylesine derin ve içeriden bilgilerle anlatılır ki, yani kitap okumadan sadece akılda kalanlarla ve günlük gazete haberleriyle dünü bugünle karşılaştıran siyasi yorumlar bugüne ışık tutamazlar. Yükselen partinin lideri. Kitap sayfaları arasında dolaşırken Erdoğan'ın durumunun gerçekten Özal ve Demirel'den çok Bayar'ınkine benzediğini düşünmekte haklı olduğumu görmüştüm. Öncelikle Özal Çankaya'ya çıktığında ANAP ve Demirel Çankaya'ya çıktığında D Y P inişe geçmiş partilerdi. Oysa Bayar bin dokuz yüz elli seçim zaferi ertesinde Demokrat Parti'yi Menderes'e bırakıp Çankaya'ya çıktıktan sonra Demokrat Parti bin dokuz yüz elli dört seçimlerinde daha büyük bir zafer kazanmıştı. Neticede AK Parti'de bugün inişte olan bir parti değil, yedi Haziran seçimlerine de güçlü girdiği kesin gibi. Bayar Menderes, bugün nasıl Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasına çeşitli nedenlerle karşı çıkıldıysa, bin dokuz yüz ellide de Bayar'ın Cumhurbaşkanı olması da gerek Demokrat Parti içinde gerekse kamuoyunda tartışılmış. Örneğin on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerine iki ay kala tasvirdeki köşesinde D P iki yüz doksan sekiz milletvekiliyle iktidar olacak tahminini yazan Cihat Baban'ı Bayar İzmir'e çağırmış. Konak'taki lokantada Cihat Baban'a iktidara alırsak söyle bakalım kim Cumhurbaşkanı olsun diye sormuş. Baban da siz olmayın, parti başkanı olarak halka vaatlerde bulundunuz, Cumhurbaşkanı olursanız bu taahhütleri bir başbakana devretmek durumunda kalacaksınız demiş.
Kim Cumhurbaşkanı olsun? Bu ikili Profesör Sıddık Sami Onar'ın Cumhurbaşkanı olabileceğini düşünmüşler. Cihat Baban İstanbul'a dönüp Bayar adına Onar'a Cumhurbaşkanlığını teklif etmiş. Ama Onar ben çabuk kırılırım, politikada muvaffak olamam diye teklifi reddetmiş. Demokrat Parti seçimi kazanınca da Cumhurbaşkanı adayları olarak Halil Özyörük'ün, Nihat Reşat Belger'in, Ali Fuat Cebesoy'un isimleri ortaya atılmış. Bu arada Refik Koraltan da Bayar'ın Çankaya'ya çıkmasına pek içten katılmıyormuş. Ama Demokrat Parti içinde Adnan Menderes'in başbakan olmasını isteyenler Bayar'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi için kulise başlamışlar. Bu arada Fuat Köprülü de sağda solda ben başbakan olunca yanıma Menderes'i alıp onu devlet hizmetine alıştıracağım içerikli konuşmalar yapmaktaymış. Sonunda Menderes Köprülü'yü Dışişleri Bakanlığı'nın başbakanlık kadar önemli olduğuna inandırmış. Kurucular iş bölümü yapıyor. Bayar Cumhurbaşkanı olunca Menderes Başbakan, Fuat Köprülü Dışişleri Bakanı, Refik Koraltan da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olmuş. Böylece Demokrat Parti'nin dört kurucusu üst görevleri paylaşmışlar. Bir küçük olayı da Emin Karakuş'tan aktaralım. Cumhurbaşkanı olarak and içtiği gün Bayar, Türkiye Büyük Millet Meclisi salonuna girince C H P'li milletvekilleri, kor diplomatik ve dinleyiciler ayağa kalkmışlar. Sadece Demokrat Partililer ayağa kalkmamış. Demokratlar eski Cumhurbaşkanı İnönü salona girdiğinde de ayağa kalkmazlarmış. bin dokuz yüz elli öncesinde bu kitaplara göre Menderes Bayar'ın gıyabında ondan Sultan Reşat diye söz edermiş. Bakalım yedi Haziran seçim sonuçları Erdoğan-Davutoğlu ilişkilerini nasıl etkileyecek? Tarafsız ve sorumsuz Cumhurbaşkanından taraflı ve sorumlu başkana geçiş gerçekleşecek mi? Mehmet Barlas, Sabah.